Egeyön T V'nin değerli izleyenleri, bugün Denizli'de yeni bir işletmenin açılışında sizlerle birlikteyiz. İşletmemiz Angora İşitme Cihazları Satış ve Uygulama Merkezi. Yanımızda işletme sahibi odyolog Melek Ala Hanım var. Melek Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Melek Hanım, bize e, işletmenizden ve kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki Hacettepe Üniversitesi Odyoloji bölümü mezunuyum. Hacettepe Üniversitesi'nde yüksek lisans yapıyordum. Lakin Covid'den dolayı yarım bıraktım. O sırada Başkent Üniversitesi'nde araştırma görevlisiydim. İstifa ettim. Ee, geçen sene de Bodrum'da Angora İşitme Cihazı merkezim vardı. Onu buraya taşıdım.
Peki e, işletmenizde ne gibi hizmetler sunacaksınız?
Evet. Ee, bireylere işitme testleri yapacağım. Aynı zamanda çocuklar için de oyun odyometrisi gibi e, işitme testi yapacağım. Ee, bunun dışında hastanın işitme kaybı varsa bunu ilk önce cihazlandırıp, yani ilk önce işitme testi, sonrasında cihazı takıp ayarını, adaptasyonunu yapıp ondan sonraki aşamada da tekrar işitme cihazı eşiklerine bakmak için e, test yapacağım. Bu şekilde.
Çok teşekkürler.